Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Küçük kısa bir rehber videosuyla karşınızdayız. Uzun zamandır da içerik de atmıyorduk. Şimdi ben pazardan orman yolu vagonu satın aldım. Bu orman yolu vagonuyla alakalı video var mı yok mu YouTube'da bilmiyorum ama benim kanalımda olmadığı için böyle bir içerik atalım dedim. Orman yolu vagonunun kolay ve hızlı yapımıyla alakalı. Kolaydan kastım belli bir süreç istiyor bu vagon. Hemen onunla alakalı küçük bir taktik vereyim. Bu videoda anlatıp geçeyim istedim. Orman yolu vagonu hızlı koşu özelliğine sahip bir vagondur ve yenilenebilen bir vagondur. Hemen şuradan pazardan almak isterseniz eğer sipariş atarsanız gelebiliyor. Bunu üreten insanlar var. Üretip satabilirsiniz de aynı zamanda günlük görevlerini yaparak. Orman yolu vagonu kaydı bu şekilde buradaki tarifle yapılıyor. Burada görmüş olduğunuz şeylerde sizi zorlayacak olan tek şey 4000 adet şekil parçası oluyor. Aynı zamanda orman yolu vagonunun vagon örtüsü, vagon tekerleği, vagon rozeti vesaire kendine özel arkadaşlar. Diğer vagon örtüleriyle falan olmuyor. Ayrıca bunların özellikleri çok daha güzel. Onu net olarak söyleyebilirim. Yapmak isteyenler için ya tekerlek güzel oluyor ama diğerleri için bir şey söyleyemem. Kragdola at teçhizatı gibi artı 6'dan sonra basmaya çalıştığınızda fail verirseniz geri düşme durumu oluyor. Yani artı 5'ten sonra 6'ya bastın diyelim. 7'ye denedin, geri 5'e düşme durumları oluyor. Peki biz bunun günlük görevlerini nereden alıyoruz? Bu çok basit. 2 tane günlük görevi var. 56 level ve üzeri herhangi bir karakterle O'ya bastığınızda bütün görevlerinizin açık olduğunu emin olun. Herhangi bir karakterinizi Grana'ya bırakabilirsiniz. Bıraktığınız zaman Merindora'da 2 tane günlük görev oluyor. Birisi yemek görevi. Yemek görevi dediğimiz şey sizden normal şu işte Valencia, Media, Calpheon, Serendia, Balenos bu tarz yemeklerin düz olanlarından, sarı versiyonlarından bir tane istiyor random. Görev hangisinden istiyor? O günlük hani random isteyebiliyor. Arda arda Valencia'da isteyebilir falan. Bugün benden Balenos istedi. Karşılığında Merindora'nın elementini alıyorsunuz. Aynı zamanda bir görev daha var. Onu beraber sizle yapalım istedim. <coughs> Bir diğer görev sizden <clears throat> altın kaz yumurtası tarzı bir şey. Flondor altın yumurtasını teslim et tarzında bir görev. Haritada şu üstteki yumurtanın olduğu, şeklin olduğu yere geliyorsunuz. Bu küçük adacıktan. Bakın burada yerde altın kaz yumurtaları var. Kazlar var. Bunu alıyorsunuz. Aldığınız zaman yönlendirme çıkıyor zaten. T'ye basalım, beraber gidelim. Peki bu şekil parçasını nasıl yapıyoruz? Zaten bu görevleri yapmamızdaki amaç da o.
Şekil parçasının bir tanesini işlemi sırasında bir adet Merindora elementi istiyor. Bu Merindora elementini işte bir tane koyuyorsunuz. Ortalama 100 tane şekil parçası alıyorsunuz. O yüzden bu şeyi yapmak parayla alakalı değil, daha ziyade günlük teslimatla alakalı bir görev serisi. Buraya teslimat yapabiliyorsunuz veya sizden şuraya yukarıya bir yere de teslimat yapmanızı isteyebiliyor. O sizi nereye gönderirse orada teslimatını yaparsınız. Görevi teslim eder. Bu şekilde Merindora elementini almış olursunuz. Ortalama 100 civarı çıkabiliyor. Bazen 70 de çıkıyor şekil parçası. Bazen 110 da 120 de çıkabiliyor falan. Ortalama 100 diyebiliriz işlemede. Toplu bir şekilde işlemesini yaptığınızda, o izleri topladığınızda hafıza, ölüm, orman izi ve ot artı element parçası şekil parçasını elde edebiliyorsunuz. Ben pazardan satın aldığım için bunu, dediğim gibi ticaretini yapan insanlar var. Eskiden izler kolay pazarda bulunamıyordu ama artık bulunabiliyor. Ve sanırım şey de karşıladığı için, hani aktif bir şey yapmadığın için insanlar üretip satma yoluna gitmişler. Siz de belki yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bunların eşyalarını, malzemelerini topladığınız zaman da sanırım şuraydı. Vagon atölyesinden şuradan orman yolu vagonu üretebilirsiniz. Grana 4 numaralı evde 4. seviyeye getirip aynı zamanda şunu da level atlatalım. Grana 3 ikinci katta ise orman yolu teçhizatının malzemelerini üretebilirsiniz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.